Arkadaşlar, şimdi Fransa'dasınız ve benzin istasyonuna yanaştınız. Burada değişik değişik şeyler yazıyor. Hangisini alacaksınız? Mazot almanız lazım. Fransa'da gazol. Ne yapıyoruz hemen? İniyoruz aşağıya. Bakın şimdi. İndikten sonra şurada ödeme yeri var. Buraya kartımızı sokuyoruz. Şimdi gazol alıyoruz. Şifreyi giriyorum. <laughs> Göstereceğimi mi zannettiniz? <laughs> Siz uyanıklar. Evet, 23.39'u girdim. Size söylemem yani kesinlikle. Fiş istiyorum. Şimdi ödeme onaylandı. Ne yapacağız? Kartımı alıyorum ve buradan burayı açtım. Şu gazolu alıyorum ve buraya kendim koyuyorum. Gördüğünüz gibi İspanya daha ucuzdu. 1.65'lerdeydi. Burası 1.80. Geçen Nisan'da geldiğimde 2.17 idi. Düşmüş. Hiç yoktan iyidir. Üstteki mesela 24 euro, 25 euro oldu. Bu şekil. Fransa'da bu şekil. Kendiniz alıyorsunuz. Bitti. Bittikten sonra da inanmayacaksınız ama bu aldığınız şeyi alıp eve götürmüyorsunuz. Şuraya geri takıyorsunuz. Yani olay bu kadar.